İbrahim yine ortada. Süratle gidiyor. Şimdi ortaya İbrahim koştu. Kale sahası direkt. Boşta kaldı. Sanchez gol gol gol. Beşiktaş golü buluyor Delgado. Top ağlara gidiyor. Beşiktaş 2-0 öne geçiyor Delgado. Attı. Skor 2-0 oldu. İşte Burak. Böyle yolladı topu. İbrahim Akın, Süleyman direkt. Delgado koştu, gol attı.
Beşiktaş, Serdar. Ceza sahasına bir kafa gol! Gol 2-1 oldu. 2-1 oldu. Delgado. Delgado attı. Beşiktaş 2, Bursaspor 1. Delgado.
Bobo. Delgado boş alanda, savunmanın arkasında karşı karşıya gol durumunda çapraza vurdu. Gol! Delgado topu ağlara gönderiyor. Beşiktaş golü buluyor başkentte. Beşiktaş öne geçiyor. Büyük sevinç siyah beyazlarda, skor 1-0 oldu. Maçta 84. dakika Delgado. Beşiktaş 1-0 önde.
Ricardinho, Ricardinho Cordoba. Sağ kanat Burak topu aldı Şenol karşısında. Bir orta daha Cordoba. Boşta kalan top Delgado. Vuruş ve gol! Matias Delgado dakika 41. Üst üste kaçan goller en sonunda 41. dakikada sevindirebiliyor bu taraftarı Beşiktaş takımı. Matias Delgado. Delgado geliyor. Vuruş. Tolga ve gol. Kalecinin üstüne vurdu. Tolga son anda müdahale etti ama golü önleyemedi. Bu arada şimdi sakatlık geçiren kaleci Tolga oluyor.
Delgado top bekliyor. Delgado! Delgado! Müthiş bir gol! Süper bir gol! Mükemmel bir gol! Delgado! Arjantinli tango yaptı. 72. dakika. Mükemmel bir gol. Tribünler ayakta. Beşiktaş. Beşiktaş beraberliği yakalıyor.
Serdar sıyrıldı. Bobo sağında. Şimdi ters tarafa. Delgado topun gelişine gol. Top ağlara gidiyor. Beşiktaş golü buluyor Delgado. Delgado'nun sevinci, Beşiktaş Bursa deplasmanında 1-0 önde. Maçta 82. dakika. Beşiktaşlıların gol sevinci. Çok çabuk gelişti atak. Serdar'ın asisti. Delgado'nun golü.
Delgado. Kaleye baktı. Sert şut. Üçüncü gol geliyor Delgado'yla. Matias Emilio Delgado. Dakika 66. Beşiktaş iki farklı üstünlüğü ele geçiriyor bir kez daha.
Leo. Delgado. Delgado! Delgado! Matias Delgado muhteşem bir gol attı. 69. dakika. Ayakta alkışlanacak bir gol bu. Matias Delgado klasında bir futbolcunun atabileceği bir gol bu. Beşiktaş 3, Kasımpaşa 2. İşaret verildi. Delgado topun gerisinde. Delgado! Delgado! Matias Delgado 2-0 oldu. Bir vuruş yaptı işte, bir kez daha görüntüye getiriyor Musa Çözen. Kaleci Tolga uzandı ama top 90'a gitmişti çoktan. Beşiktaş aradaki farkı 2'ye çıkarıyor Delgado'yla. Nobre Delgado goller. İşte bu açıdan topun nereye gittiğini çok daha iyi göreceğiz.
Bir çalım Delgado. Duvar pası Orozco'yla karşı karşıya sert vurdu ve gol! Top ağlara gidiyor. Beşiktaş golü buluyor deplasmanda.
Başladığı an Delgado topu ağlara gönderiyor. 45. dakika. Matias Delgado.
Sivok. Ceza sahasına bir orta daha. Bobo. Boşta kalan top ve ağlara gidiyor Delgado. Savunmanın büyük hatası sonrasında Matias Delgado 78. dakikada aradaki farkı bire indiriyor. Delgado bu sezon ilk golünü Antalya'da atıyor.
Bu kadar bence iyi dayandı Antalya.
Standart hatalar doğar.
İşte bu hatalar Delgado. Delgado doğrudan top ağlara gidiyor. Bir orta, orta şut karışımı bir vuruş. Ve Konyaspor savunmasında büyük hata, top ağlara gidiyor. Delgado'nun 50. dakikada gelen bu golü Beşiktaş'ı 1-0 öne geçiriyor. İşte oradan sert orta, kimse dokunamıyor. Top direğin.
Delgado.
Delgado karşı karşıya, Delgado! Matias Delgado dakika 13, 1-1. İnönü'de sevinme sırası Beşiktaşlılarda. Beşiktaş 1, Sivasspor 1, Matias Delgado. Müthiş güzel bir paslaşmayla geldi siyah beyazlılar. Delgado bu sezon 3. golüne imza attı. Beşiktaş 1, Sivasspor 1.
Atak devam edecek. Beşiktaşlar kalabalık ceza sahasında. Delgado sıyrıldı. Sert vurdu, gol! Muhteşem bir gol! Delgado, Delgado nefis vuruyor topa. Kaptan müthiş bir gol atıyor. Matias Delgado. Delgado'nun attığı gol. Karşılaşmada 67. dakika. Beşiktaş öne geçiyor. Delgado'nun golü. Skor 3-2 oldu. Mükemmel.
Ara pas Delgado'ya, Delgado karşı karşıya, Delgado beraberlik golü. Derbide goller ardı ardına geliyor 13. dakika. Bu kez Delgado bu sezon 5. golüne imza atıyor. Galatasaray 1, Beşiktaş 1. Servet'in golüne Delgado ile cevap veriyor Beşiktaş. Keyo. Delgado kontrol. Delgado, Delgado! Matias Delgado 12. dakikada golü buluyor Beşiktaş. Kaptan öyle bir kontrol etti ki topu ceza sahası içinde. İkinci pozisyonda vurması onun için çok zor değildi. Matias Delgado 19 Mayıs'ta Beşiktaşlar ayakta. Erken golü buluyor siyah beyazlar. Matias Delgado 1-0.